Ve Fenerbahçe'ye transfer piyangosu. Dünya devleri yıldız futbolcu için sıraya girdi. 15 milyon euroyu masaya koyan Ali Koç ile görüşecek. Çöp, kulübe zarar ettirir denilen futbolcu bir anda süper güç oldu. İsmail Kartal'la sezona hayal edilemeyecek şekilde giriş yapan Fenerbahçe'de işler yolunda giderken futbolcuların da talipleri artmaya başladı. Bu isimlerden biri de Hırvatistan'da sahada basmadık yer bırakmayan İsmail Yüksek oldu. Milan'ın talip olduğu öne sürülen futbolcuyla ilgili yeni gerçekler ortaya çıktı. Sercan Hamzaoğlu'nun haberine göre İsmail Yüksek'in sözleşmesinde herhangi bir serbest kalma bedeli bulunmuyor. Ancak sözleşmedeki maddeye göre 15 milyon euro ve üzeri teklif gelirse Fenerbahçe teklifi veren kulüple masaya oturacak. Ayrıca futbolcuyla ilgilenen takımlar da belli oldu. Tottenham, Zenit ve birkaç İtalyan kulübü İsmail'in menajeri Emrah Bozkurt'a oyuncunun durumunu sordu. Menajeri de kulüplere Fenerbahçe ile iletişime geçilmesini söyledi. Takıma sadık kaldı. Kim derdi ki 6 numara almadığı için Ali Koç'a köpüren koca camiayı, milyonlarca taraftarı genç bir yetenek İsmail kısa zamanda herkesi mahcup etsin. Kimse bunu beklemiyordu. Milyon eurolar harcanıp en iyisi de getirilseydi belki İsmail Yüksek gibi verimli olmayacaktı. Fenerbahçe formasıyla bu sezon 14 maça çıkan İsmail bir gol attı, 2 de asist yaptı. İsmail'in Transfermarkt'a göre piyasa değeri 5,5 milyon euro olarak gösteriliyor.